Bu çocuğa bir şeyler oldu. Emziriyordum, katıldı kaldı.
Dur sakin ol, telaşlanma. Çocuğu bunaltmışsın. Gel güzel kızım gel. Rukiye şurubunu gene ihmal mi ettin bunun yoksa ha?
Haklısın, vermedim bugün.
Eh yani Rukiye ne diyeyim sana? İlaç hiç ihmal edilir mi? Doktor ne dediyse onu yap. Kızımıza bir şey olsun istemezsin herhalde.
Gel kızım.
Tövbe tövbe.
Gel bakalım. Şurubumuzu da aldık. Benim minik kızım şurubunu içecek ve hemencecik iyileşecek. Al bakalım. Bebeklerimizi de aldık. Açalım şurubumuzu. Hmm. Aç bakalım ağzını. Al bakalım. Aferin. Bundan sonra dikkatli bakacağım sana. Geçenlerde mamasını yerken birden ağlamaya başladı. Katıldı kaldı çocuğum. Mosmor oldu resmen.
Rukiye niye daha önce söylemedin bunları bana?
Üşüttü sandım. Geçer sandım ama geçmedi.
Tamam canım tamam.
Kaç defa oldu öyle?
Vallahi bir defa. Değil mi Rukiye?
Yok, iki kere oldu.
Şşş, tamam canım tamam.
İştahtan da kesildi. Hiçbir şey yemiyor. Parmak kadar kaldı yavrum.
Bu güzel kızdan bir kan tahlili, bir röntgen isteyelim. Alt katta kapşiyede çekilecek.
Hı?
Şimdilik telaşlanacak bir şey yok. Tahlil sonuçlarını alalım. Ona göre bebeğin tedavisini konuşalım, tamam mı?
Peki doktor hanım, çok sağ olun.
Hadi yedirelim. Şşş tamam.
Umarım hayırlı haberler verirsiniz doktor hanım.
İnşallah Orhancığım.
Evet, tahmin ettiğim gibi bu sıradan bir üşütme değil.
Ya ne öyleyse?
Size yanlış bilgi vermek istemiyorum. Maalesef benim uzmanlık alanım değil.
E kime göstereceğiz peki?
Bir uzman arkadaşım var. Kendisi profesördür. Ona giderseniz size yardımcı olacaktır. Yalnız bir an önce arayın. Çok hastası var. Randevu almanız zor olabilir. Gerçi kendisi özel hastanede çalışıyor ama...
Hiç önemli değil.
Maalesef benim yapabileceğim sadece bu.
Peki teşekkür ederiz.
Hadi hayatım.
Rica ederim.
Doktor hanım bizden bir şeyler saklamıyorsunuz değil mi? Bebeğin durumu çok mu kötü?
Lütfen uzman arkadaşıma gidin. O size gerekli açıklamayı yapacaktır.
Tamam teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ciddi bir şey mi Ahmet Bey?
Sizi üzmek istemezdim ama maalesef. Kızınızın tıp dilinde Fallot tetralojisi denilen doğuştan gelen bir kalp hastalığı var. Sizin anlayacağınız işiniz zor ama çaresiz değil.
Peki şimdi ne olacak Ahmet Bey? Ahmet Bey yoksa kızımız
Hayır, aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Bunun tek bir çözüm yolu var, ameliyat.
ameliyat mı?
Ne olacak Orhan? Yavrumu nasıl kurtaracağız?
Merak etme Rukiye. Bir yolunu bulacağız.
Nasıl bulacağız Orhan? Para mı var? Acaba Mehmet eniştemle mi konuşsak?
Olmaz öyle şey Rukiye. Her başımız sıkıştığında onların kapısını çalamayız. Gerekirse ben gece gündüz çalışır çocuğumuzun ameliyat parasını toplarım. Sen hiç merak etme. Emir Rukiye.